E, ilimize ve ülkemize birçok e, katkılar sunuldu. E, T K D K tabii her geçen gün kendini biraz daha geliştirerek vatandaşlarımıza daha fazla imkanı nasıl e, sunabilirim diye araştırmalarını yaparak e, daha fazla e, katkı sunmaya devam ediyor. E, en son e, çıkan ve sektörel anlaşmaya da dahil edilen avans e, sistemimiz bundan sonra yatırım, yatırımcılarımız için e, yatırımlarını yapabilmek adına daha önemli hale gelecek. Avans sistemimiz nasıl? Ee, önceden geçen sene yüzde on avans verilme işlemi bu yıl bir, sağ ol, e, bakanımızın da gayret, gayretiyle buradan da teşekkür ediyoruz ve bizim e, merkezimizin, başkanımızın da gayretiyle yüzde elliye çıkarıldı ve sektörel anlaşmaya da dahil edildi. Bundan sonra yatırım yapacak, bizden proje yapmış bütün faydalanıcılarımızın e, projesi onaylandıktan sonra e, hibelerinin yüzde elli oranında avans bizden talep edebilecekler ve alabilecekler. Ve böylelikle işe başlamadan bu yüzde elli avansla birlikte işlerini daha kolay e, yapabilecekler ve e, yatırımlarını çok daha hızlı bir şekilde hayata geçirebilecekler.